Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çatlak kurabiye yapacağız. Çatlak kurabiyemiz için malzeme listemizi hemen sayıyorum. Yarım paket margarin, bir adet yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı buğday nişastası. Ben buğday nişastası olduğu için elimde buğday nişastası kullanıyorum ama isterseniz tabii ki de mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Yani hangi nişastayı kullandığınız pek fark etmiyor. Ee, daha sonra bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilya kullanacağım. Aldığı kadar un kullanacağım. Unumuzun miktarını en son e, kullanıp bitirdikten sonra size açıklama bölümünden kaç su bardağı kadar kullandığımı yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi unumuz hariç bütün malzemelerimizi karıştırarak hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Unumuz haricinde bütün malzemelerimizi ekledik. Güzelce yoğuruyoruz bunu. Şimdi unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Hepsini bir kere de ilave etmeyin lütfen. İlk önce yarısını, daha sonra yarısını derken işte ilk önce iki su bardağı kadar falan ekleyelim. Evet arkadaşlar, güzelce yoğurduk. Bu kıvama getirdik şöyle. Şöyle yumuşaklığına bakın. Gayet yumuşak, güzel bir hamur elde ettik. Bu şekilde. Bunu şimdi on beş dakika kadar e, buzdolabında dinlenmeye bırakacağız. Ağzını kapatacağım. on beş dakika kadar dinlendireceğim. Daha sonra fırın tepsimize güzelce yerleştireceğiz. Şimdi ilk önce buzdolabımıza gönderiyoruz. Bunu güzelce on beş dakika kadar dinlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu on beş dakika kadar güzelce dinlendirdik. Şimdi cevizden birazcık daha büyük bir şekilde alacağız kurabiye hamurumuzu. Şöyle güzelce yuvarlayacağız. Tepsimize bu şekilde dizeceğiz. Bu şekilde tepsimizi dizip doldurduktan sonra yüz elli derece e, önce ısıtılmış fırınımıza on beş yirmi dakika kadar pişireceğiz. Daha sonra servisinde tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu şekilde fırından e, kurabiyelerimizi çıkarttık. yüz elli derecede on beş dakika on beş yirmi dakika arası pişirdim. Güzelce bir, bir saat kadar da dinlendirdim. Şimdi kurabiyelerim bu şekilde çok güzel çatladılar. İsterseniz siz üzerine ayrıyetten pudra şekeri dökebilirsiniz. Ben dökmek istemedim. Zaten şeker oranı yeterli. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.